Ben Furkan ve bugün SADESURVIVOL'ın beş galiba beşinci bölümüne hoş geldiniz. Hemen setimizi giyelim. Bu bölümde ne yapacağım bilmiyorum. Bodozlama girdim resmen. Yanıma da otuz bir tane şey aldım. Diamond. Şakmak diamond tanesi. Chestleri de buraya koymuşlar. İçinde hiçbir şey yok. Sinir ettiler beni, ağızlarına sıçacağım şimdi onların. Bir bulayım onları var ya, bir bulayım bir bulayım. Arkadaşlar konuşuyorum ama hani gerçekten ne yapacağım? Aa, ağaç büyümüş. Ne yapacağım hakkında fikrim yok. Hunger Games çekiyordum. İnternetim gitti. Çok sinir oldum yani. O yüzden çekmiyorum. Şu an Hunger Games çekmiyorum. Ne güzel kazanıyordum. Adamı Adamı öldürdüm. Yani deathmatch'e kalacaktık. İnternet gitti yani. Çok sinir edici bir şey yani. Bir de arkadaşlar bir şey demiş arkadaşımız. Zorlu zorluğu difficulty'yi zor yap demiş. Yapalım hemen. Yani gidip zombi mi keseceğiz, ne yapacağız? Keseceğiz, bir akşam olsun da. Şimdi buraya neden indik? İndik ben. Bir tane düşsün hadi ya. Hop, düştü mü ne? Evet. Bu server'a arkadaşım, bu M P ayak arkadaşımla girdim. Ondan şey var. Yani şey, ona kafalığımla pantolonumu atmıştım. Yani giysin diye. Çünkü sonra oyundan çıktı. Eşyalarım onda kaldı. O yüzden şey bir daha yaptım. Gidelim zombi keselim azıcık. Ske skeleton da keselim. Yani bu bölümün adını savaş koyacağım. Savaşma. Fiu fiu. Bak bak, örümcek sesi geldi. Bak bak. Gel lan buraya örümcek kardeş. Allah belanı versin. Özür dilerim. Zombi. Şş, gel gel buraya.
Oha zombiye bak, ölmüyor lan. Creeper. Creeper kafası. Creeper'e saldırmam gerek, patlarsa çok kötü olur. Patlama patlama. Eee salak. Eee salak. Eee salak salak salak. Aha çürük düştü. Zombi. Aha. Ne akıyor lan oradan? Oyun kasmaya başladı. Difficulty'yi zor yapınca. Geber lan. Köylü sen ne yapıyorsun dışarı, iç, dışarıda? Skeleton beni görmesin. Skeleton ıskaladı. Skeleton seni. Seni skeleton. Gelin lan hadi. Gel lan buraya. Vurma lan. Babam. Şeyine sokayım seni. Oyun çok kasıyor yani. Sinir ediyor beni. Şimdi. Aha herkes dışarı çıktı lan. Ne oldu lan? Kaçıyorlar. Kaçın kaçın. Şimdi ben bir şey yapacaktım ama. Tamam olur herhalde ya. Şunları yap, düzelt. Kapıyı açık bırakacağım ya. Gelin lan. Sen gelme. Sen zor. Sen şeysin. Creeper sen gel, sen de gelme. Yani ben böyle kasmayla oynayamam oyunu. O yüzden difficulty'yi düşürüyorum. Elmayı yiyelim hemen. Oraya arkadaşım açmış. Kaçtı şeyler. Komşularımız kaçtı. Komşu var mı burada? Komşularımız gitmiş. Olamaz. Buraya, burayı da arkadaşım kırdı. Bunlar zengindi değil mi? Çıksana lan. Uh, kalmamış kimse.
Uyuyalım hemen. Kaç dakika olmuş ona da bakalım. altı dakika olmuş. Büyümedi ya. Senin ağzına sıçayım mi? Hot demiş. Hot'undan düşmüş. Başka yok. Balık tutacağım şimdi. Balık tutacağım şimdi. Keşke buradan kolay inme yolu olsa ya. Bir saat iniyoruz buradan. Aşağıya bir su koyalım böyle, atlayalım oradan hep böyle şşt böyle şşt böyle şşt böyle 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 böyle. sekiz dakika olmuş. Bugün üç tane video çektim. Çünkü tatil tatil olan günlerde bayağı bir video koyuyorum. Bugün ben ne yapıyorum? Siyah seni. Bak şimdi sana tek atacağım. Piu! Allah vuramadım. Al böyle götüne. Tın tın tırı tın tın tırı tın tırı. Rıkıt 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 rıkıt. Oltamız burada. Piu! Aha. Nereye gidiyor lan bu? Burası ne? Ben bunu anlamadım buranın. Kavşak mı? Ha, tavuk yakaladım.
Gel lan buraya. Köylü yakaladım. Şurada deniz var, tutalım. Çünkü eski evimiz burası. Burada tutamayız balık. Bekleyelim, bekleyelim. Karşı kıyıya gitsek. Ya tamam, şurada tutarız ya. Köylüye bak, yüzüyor. Aha. Aha balık tuttum. Ya gittim zehirli balık tuttum ya. Senin tipine sokayım ben. Şansıma da sokayım. Oltam gitti. Ben burada. Çungrund. Güzel yapmışlar. Yani bilgisayardakine göre daha iyi bence. Buraya etraftan balık geliyor. Çünkü normal bilgisayarda yere batıyor, o zaman çekiyorduk. Bence bu daha güzel olmuş. Ne bakıyorsun lan çocuk? Geliyor. Allah belanı versin, çektim. Hepsinin yüzünden. İttirme lan. Ne diyorsun lan, ne diyorsun, ne diyorsun? Dara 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 dat dat dat. Ya bir tane böyle balık tutamadım ya. Tuttum bir tane, o da zehirli çıktı. Nerede balıklar? Demin de geldi bu salak şey yüzünden.
Bir daha atalım. Allah belanı versin. Attık, tamam. Bekleyelim gelsinler. Gel gel, balık bir lira, balık bir lira. Aslında öyle yapsam diyeceğim ama bir daha göze alamam o bir daha düşmeyi. Hep oraya atıyoruz, bir kere de buraya atalım. Oo. Hadi ama. Çuu. Çuu. Hadi gelsin bir tane ya. Gelmezse gelmesin. Canımız gitsin, bunu yiyelim. Öbür videoda bunu yiyerek başlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.